Evet.
beş yüz liraya ben balık yemem. Kilosu beş yüz liraya ben balık yemem. Minicik bir çingene palamutunu yüz yetmiş beş liraya almam. Ben doymam, iki tane yemem lazım. O yüzden artık bunların bir takım gerçeğe doğru indirgemeleri lazım. Gerekli. Dolar da altın da beni hiç ilgilendirmiyor. Benim aldığım Turkish money ilgilendiriyor.
Evet.
Ben Türk parası kazanıyorum, Türk parasıyla alışveriş yapacağım.
Kesinlikle.
Çok doğru.
Yani o yüzden <clears throat> e, bir takım gerçekleri de insanın artık e, yakalayıp bırakmaması gerekiyor.
Evet.
Birinci gerçeğimiz Mustafa Kemal Atatürk.
Evet.
Bunun dışında bir gerçek yok. Artık bununla uğraşmanın, onu inkar etmenin anlamı yok. Onu kimse inkar edemez. Bakın, Milli Eğitim Bakanlığı'nın korumasıyla, desteğiyle, ön ayak olmasıyla, bütçesiyle hı hı. bize muhteşem bir iş yaptırdılar.
Evet.
Cumhuriyete doğru.
Aynen.
Ve bütün Anadolu'yu geziyoruz.
Geziyorsunuz. Kalabalık bir kadro.
Karadeniz'i gezdik. yüz on kişilik bir kadroyuz. Bu yüz on kişilik kadronun içinde kimler yok ki? Ee, bir özel tiyatroyuz. Sahnekarlar. Ee, bana göre geçmişin dormenlerinin etkisi olan o kadar sağlam yapıya sahip bir tiyatro. Bir
Sahnekarlar ne güzel.
Ha, <laughs>
sahnekarlar, bir
Evet, çok güzel kelime.
evet.
repertuar tiyatrosu, özel tiyatro olup bu kadar büyük bütçelere sahip çıkıp Milli Eğitim Bakanlığı'nın da takdirini alıp bütün danışmanlarıyla e, öne serip başlarında e, İbrahim Sarıtaş Hoca hı hı. ve gencecik danışmanlar hepsi yanımızda. Her oyun kulisimizde, lobimizde e, yeni bir tarihsel gerçek olduğu zaman o tarihsel gerçek hemen yansıyor. Yani ona da açığız. Böyle bir e, ve Anadolu'yu bu kadar yakinen bu yaşımda tanıdım. Büyük keyif aldım. Sokaktaki insan, yani Sivas, e, Erzurum, e, hele Tokat. Tokat'a gidin arkadaşlar. Tokat'a mutlaka gidin. Tokat çok güzel bir şehir. İnsanları çok güzel. Samsun, Ordu. Bu o çarşıda gezmek, orada ya affedersiniz, özür dilerim, rahatsız ediyorum.
Güzel yerler biliyorum.
Bir resim çektirebilir miyiz? Bakın tavır bu.
Evet.
Ne kadar nazik.
Anadolu insanı bu.
Evet, ne güzel.
Yani e, tamam, kozmopolit İstanbul, İzmir, büyük şehirler tamam da yani orada kolundan çekip bir resim çekinelim mi diyen de var. Bu da benim halkım. Ama bu Anadolu Karadeniz'e tanık olduk. Büyük keyif aldık. Ee, şu anda da seksen bir ilde oynayacağız. Salı günü de Zorlu'da oynuyoruz.
Ay çok güzel.
Ne kadar güzel. Harika.
Bekleriz
Ay çok güzel.
Tamam.
Zorlu'ya mutlaka.
Çok güzel.
T C'siz almıyoruz ona göre.
Hmm, tamam.
<laughs> Siz bana bildirin.
<laughs> Ecemiz hazır. <laughs> Tamam.
Peki bir özel röportajımızla devam edelim. Taze gelin ve damat efendim Alina Boz ile Umut Evirgen düğün sonrası ilk röportajlarını arkadaşımız Umut Evirgen'e, Umut Ünver'e verdi. Umutlar birbirine girdi.
Evet, bir an bana
<laughs> İzleyelim.
Eyvah eyvah.
Dur değil, pardon.
Aman yemek gidecek.
Eyvah eyvah.
Hayırlı olsun diyelim öncelikle.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Nasılsınız?
İyiyiz, hastayız valla, çok da yaklaşma.
Eyvallah. Aynen, çok yaklaşık.
Bak peçeteyle dolaşalım.
E, düğünü soralım hemen. Çok güzel bir düğün oldu.
Teşekkür ederiz.
Arkadaşlarınızı, ailenizi, yakınlarınızı ağırladınız. Neler söyleyeceksiniz?
Aynen. Yani çok mutluyuz, çok güzeldi her şey. Çok hastayız, hiç yakınlaşmayın valla. Çok fenayız. on iki gündür yatıyoruz.
Herkes hastaymış vallahi, evet, dünden beri yatıyoruz.
Aynen.
Büyük bir salgın var. Balayı falan düşünmediniz mi?
Evet.
Ne yaptınız?
İşte bir iyileşirsek.
<laughs>
İyile, aynen. Eczaneye geldik buraya da.
Öyle mi?
Aynen.
Size sorsam Alina Hanım. Çok güzel bir düğün oldu.
Çok güzeldi vallahi. Biz bütün sevdiklerimizle, <laughs> bütün
Bırakmayacaksın değil mi?
Daha, daha sonra
<laughs> Tamam, ben şunları atayım ben, tamam.
sevdiklerimizle bir arada. Bütün sevdiklerimizle bir arada. Güzel bir gün geçirdik vallahi. Biz çok mutluyuz. Pardon. <laughs>
e, gelinlik de çok güzeldi. Çok beğenildi.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Fotoğraflar falan da yansıdı.
Aynen, biz böyle birazcık daha eski tarzda, herkesin iç içe güzel güzel eğlendiği bir düğün olsun istedik. Aynen de öyle oldu. Gel gel kaçma. <laughs> Bir anda siz de hazırlıksız yakalandınız galiba.
Helal baba ya.
Aynen. Bir anda böyle karşıma görünce
Abi yemeğinizi yiyin, aynen bulursunuz, buralardayız ya. Daha bir yere gitmiyoruz.
on iki gündür göremedik. Ya gidersiniz ama yani.
<laughs>
Vallahi biz de birbirimizi göremedik on iki gündür. <laughs>
Grip galiba.
Felaket aynen.
Çok, evet, çok fena.
Covid çıkmadı ama kötüyüz ya, her gün sabah öğle akşam serum.
Nazar mı değdi?
Aynen, nazar çıktı diyelim aynen.
<laughs> Nazar çıktı. Balayı için bir plan vardır muhtemelen.
Daha yapmadık, yapacağız ama bir şeyler olur bakalım. Ali'nin okulu var.
Var mı kafanızda bir plan?
Okuyorum ben. Okul var. Şu finalleri bir atlatayım da ondan sonra bakacağız.
Hiç böyle sıcak bir bölgeye gitme fikri falan.
Yok ya, soğuk bir yere gideriz. <laughs> Evet.
Soğuk kayak falan olabilir belki. Bakalım hayırlısı.
Düğün çok konuşuldu. İşte Kıvanç Bey'in şarkıları.
Hı hı.
İşte e...
Ya uzun uzun bunu vallahi konuşuruz. Çok güzel geçti, süperdi. Böyle bir, o kadar kötüyüm ki ben konuşamıyorum. Sonra bir ara net uzun uzun konuşuruz. Çok güzel geçti her şey. Çok yolundaydı.
Peki şunu soracağım. Hani ikisinde evlendiniz ya.
Hı.
Çok sonradan duyuldu bu.
Hı.
Sebebi neydi hani? E...
Bir sebebi yoktu vallahi.
Ya, ya aslında ayın ortası gibi olacaktı. Alina'nın bir arkadaşı askere gidiyor diye ikisini aldık ama yani yine Aralık'ta olacaktım.
Peki şunu sorayım. Evli olmak nasıl?
Süper, harika, bak yüzükle dolaşıyoruz.
<laughs> Çok güzel.
Süper. Aynen.
Alina Hanım siz ne diyorsunuz? Yani
Vallahi.
Filme, iki çeyrek filmimiz var.
<laughs> Aynen.
Aynen.
Bir filme girelim biz.
Sen var ya hiç bırakma.
Konuşuruz uzun uzun.
Buradayız. E, e, Napolyon, Napolyon filmi de unuttum.
Uzun uzun. Hangisine gireriz? Napolyon?
Napolyon'a gidiyoruz.
peki.
Tamam, görüşürüz abi.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
Hadi yemek yiyin, konuşuruz zaten.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Hayırlı olsun tekrardan. Çok teşekkür ederim.
İbrahim Çelikkol, Birce Akalay'ın omzundan neden öptü?
Birazcık normlar dışında bir adam olduğu için yani ondan genel olarak çok bulunmuyor. O yüzden ne yapımcı ne de başka bir sektörde çok karşılaşabileceğimi düşünmüyorum. Teşekkürler.
Tarihi biraz abartalım. üç yüz elli yıldır dost olan ancak haklarında dört yüz elli yıldır sevgili oldukları yazılan Birce Akalay ve İbrahim Çelikkol'un son yirmi dört saattir magazin dünyasında çok konuşulan o görüntüsünü bir kez daha izleyelim.
Birazcık normlar dışında bir adam olduğu için yani ondan genel olarak çok bulunmuyor. O yüzden ne yapımcı ne de başka bir sektörde çok karşılaşabileceğimi düşünmüyorum. Teşekkürler.
Birce Akalay'ın omzu o gece çoğu olaya gebeydi. Önce İrem Sak başını yaslayacak bir omuz buldu gecede.
Şey biz şeydeyken en çok setteyken.
Gece Birce'nin İbo'nun dizisi Kuş Uçuşu'nun gecesiydi. Çelikkol kaslı ve çelik gibi kollarıyla geldi geceye. Birce röportaja misafir oyuncu olarak gelen İbo'nun önce kolunu eliyle tuttu, temas bir teşekkür niteliğindeydi.
Hadi gelin, hadi herkes gelsin. Hadi Şifa Hanım. İray.
Şuna bak, şuna bir bak.
yirmi bir.
Sonra Birce meslektaşı, kadim dostu, kıymetlisi İbo'yu yakışıklılık konusunda övünce İbo da Birce'yi böyle öptü.
Birazcık normlar dışında bir adam olduğu için yani ondan genel olarak çok bulunmuyor. O yüzden ne yapımcı ne de başka bir sektörde çok karşılaşabileceğimi düşünmüyorum. Teşekkürler.
Olay yeri inceleme ekiplerimiz görüntüyü biraz daha derinlemesine inceleyince aslında öpücüğün haricinde baş parmağının omzunda gezdiğinin kayıtlarına da ulaştı.
İltifat ettim ben bir anda.
Evet, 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 evet.
İltifat değildi gerçekten ama biraz da doğaçlama çıktı galiba. Evet.
Bu sezonda Şifa Nur Hanım siz de katıl.
Natali Yarcan'la aşk yaşayan İbrahim Çelikkol gerçek anlamda Birce Akalay'a büyük değer veriyor.
Gerçekten kendi jenerasyonum haricinde bizden bir sonra gelen jenerasyonun bu kadar kuvvetli kadın oyuncu temsilcileriyle, kadın ve erkek oyuncu temsilcileriyle aynı projede olmak hepimiz için.
Yok yok, kadın diyebilirsin. Hiç şey yapmıyorum.
Yok yok, hayır hayır.
Yani doğru yani.
Demircan'ı unutuyordum az daha.
Yani şu tarafa geçsem zaten e, devam edebilirsin.
Hayır hayır. Hayır hayır. Bizim jenerasyonun ayrı. Onlar için söylüyorum.
Tamam, biliyorum, biliyorum.
Yani
Röportaj anındaki görüntüler ikilinin arasında geçmişte kalan aşk dedikodularını yeniden akıllara getirdi.
az önce bu önceden tamam.
Evet, şey e, Gülü falan çok dinliyorduk ya beraber.
Tabii dinliyorduk yani.
Aynen aynen.
Peki o zaman efendim çok teşekkür ediyoruz.
Öpmeli dokunmalı bir gala. Zaman zaman onların sevgili olduğu yolunda iddialar çıkıyor. Onlar da her defasında diyorlar ki biz çok yakın arkadaşız, çok yakın arkadaşız. İbrahim Çelikkol'un sevgilisi var.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ha var.
Var.
Var var, sevgilisi var.
Birce Akalay yalnız.
Yalnız mı?
Evet.
Ya.
Hı.
İyi.
Çok güzel kız. Çok güzel kız.
Su gibi.
<laughs> Ya e, bazı insanlar dokunmayı sever.
Dokunmatik insanlar.
E, sevgili olması da şart değil. Yani biz de mesela tiyatroda bugün öpüşürüz, yarın yine karşılaşır öpüşürüz.
Ha.
E, bu tip e, sevgi e, göstermeleri vardır.
E, doğaldır da burada hangi psikolojide çocuk çok bilemiyorum tabii, yorum da yapmak istemiyorum ama içinden gelmiş öpmüş. E, itirazı da yoksa e, karşı tarafın, bırak öp beni, öp beni, beni öpmüyor ya, onu öpüyor, ona ne yani?
Bayağı içinden gelmiş.
Erhan Bey, benim çok çok yakın erkek arkadaşlarım vardır.
Evet.
Ee, dokunmatik olanları da vardır. Ama ben en yakın arkadaşım, dostum bile olsa bir erkeğin kolumu şöyle şöyle dokunup sevmesini hiç haz etmem.
Yok o
O eli hemen
Evet.
tatsız.
alırım, iterim bir kenara.
Evet.
Şimdi Birce Akalay'a baktığımız zaman, <laughs> Birce Akalay'a baktığımız zaman Birce o elin o
Hatta karate yaparsın sen.
Durduruyor sanki.
hareketinden o kadar rahatsız olmuş ki bir şekilde de kamera önünde olduğu için çok da bunu belli etmeden böyle durdurmak durumunda. Ne yapıyor? İbrahim'in elinin üzerine kendi elini koyuyor. Aslında o elin orada gidip gelmesi falan ona rahatsızlık veriyor. Çünkü zaten onlarla ilgili iki bin on yedi yılından bu yana aşk iddiaları var.
Çıkıp duruyor.
İlk olarak Siyah Beyaz Aşk dizisinde beraber başrolü paylaştılar. Sanki o dönemde bir şeyler başlamak üzereyken aralarında dediler ki biz en iyisi iki dost olarak kalalım. Yoksa dostluk da biter, arkadaşlık da biter. Ya da bir şeyler yaşandı.
Bana sorarsanız,
Kimilerine göre de yaşandı ve bitti.
bana sorarsanız öyle.
Saygısızca değil ama saygıyla bitti.
Evet, evet.
Yanlışsınız arkadaşlar, yanlışsınız.
Bence
Ne?
İftira atıyorsunuz.
yaşandı ve bitti.
Çocuk kelebek seviyor, kelebeği öpüyor.
İftira iftira.
Ha orada kelebek, ha, kelebek
Bakar mısın?
Ya
öteki, o, okşadığı yer,
Kelebek öbür tarafta. Kelebeklerin yeri karıştı.
nerede? Bak, bak, bak bu resme, bu resme bak.
Yok, kelebeklerin yeri karıştı. <laughs>
Bu resme bak, kelebeği öpüyor
o
Ha, kelebeği öpüyor.
çocuk.
kelebeği öpüyor.
Doğru.
Evet.
Yani ne kadar şeysiniz, aşk olsun.
Evet, art niyetliyiz. Art niyetliyiz.
E, nazar çok önemli.
Tabii evet, nazar de nazardan bahsediyor.
O neydi ya? Umut Evirgen'de nazardan bahsediyor.
Evet, Umut Evirgen de nazar ve Umut Evirgen neyse. Ee, ben bir zaman yaşandığını ve bittiğini düşünüyorum ve onların birbirine olan hayranlığı da hayatlarına başkaları da girse devam ediyor.
Devam ediyor diyelim. Demek ki bütün ilişkiler <clears throat>
Hayranlık demek illa birlikte olmak demek değil. Bazen birine hayran olursunuz ama öyle bir aşk meşk olmaz.
bütün ilişkiler böyle başlasa, bitse ve arkadan da böyle dostça e, temaslar olabilse, e, millet gözünü çıkarıyor, kolunu bacağını kırıyor birbirinin.
Hmm. Hmm.
E, o yüzden bu kötü bir örnek değil bence. E, üstelik orada bir kelebek söz konusu.
Evet, siz kelebeğe
Kelebeği seviyor. Çok
Ben
takıldınız.
haklısınız. Biz yanıldık.
Demirkol'u bilirim, kelebek çok sever.
<laughs> Kelebek
Kelebeği
Biz yanıldık.
sever.
görünce öpüyor.
Ben ama öpücükten, dokunmadan daha çok neye takıldım biliyor musunuz?
Dayanamıyor.
İrem Sakın müthiş o bakışıyla öyle çok şey anlatıyor ki.
İrem Sak sıkıldı. Neredeyim ben diyor.
İşte İbrahim diyor ki rol arkadaşı için sanki başka kimse yok orada. O benim en değerlim, en kıymetlim diyor.
O da diğer ekip figüran kaldı.
O orada boynu da bükülmüş <laughs> şöyle bakıyor yandan yandan. Bu değil arkadaşlar. Solunda kaldı. İbrahim'in solundaydı İrem Sak. İbrahim konuşmaya başlıyor. Orada böyle boynu bükülmüş böyle bakıyor.
Sizden de böyle renkli galalar bekliyoruz.
Ha canım. Ee, yani bu, bu kadar renkli olmayabilir ama Cumhuriyet'e ve Atatürk'e layık bir galayı salı akşamı Zorlu'da gerçekleştireceğiz.
Aa, evet.
Evet, onu